Arkadaşlar sıra sıra futbolcu ekipleri gelecek. Yani bu Muslera da olacak, Sarı da olacak. Mülayim abim şimdi sizi lokum lokum eder. Onu da hemen atacağım şimdi. İnşallah çok fazla izlenme alırız. Bu aralar 80 abone olma hedefimizi ortaya nokta koyduk. Sonra 90, sonra 100, 100. Oğlum 100 yaşında olacağız. Arıgil, ay pardon. Akpınargiller 100 abone olacak. Sizleri bu şerefine vallahi billahi çok teşekkür ediyorum. Hayallerime ulaşmak için YouTuber olmak güzel bir şey, siz de olabilirsiniz. Yani YouTuber olmak ücretsiz bir şey. Yani çok güzel bir şey. Çok huzur bir şey. Takipçilerin seni çok seviyor ve çoğu takipçiler seni görmek istiyor. Bir gün takipçilerimle buluşacağım. Sizlerle bir gün buluşuruz. Ama ya 1000K ya da 10K ya da 100K abone olduğunda,
Hayır. Olamaz. Olamaz.
yani 1000 olduğunda bence sizlerle buluşabiliriz.
Hayır, bırak o şeyi üzerimden.
Ne dersiniz? Yani sizinle birlikte bir gün buluşacağımıza inanıyorum. Hiç plaketim olmadı ama olacağıma inanıyorum.
Endişelenme.
Sizler gibi bir takipçilerimin olması benim için bir zevk. Yani şu şeyi geçmek istiyorum.
Tamam. Tamam.
Foxy'yi geçmek istiyorum.
Gerek yok. Hayır.
Görüşmek üzere. Bay bay.